Emzirme dönemi de hamilelik dönemi gibi son derece önemli, son derece hassas davranılması gereken bir dönemdir. Bu dönemde cildimize yapacağımız bakım, ürün seçimleri de son derece önemli olacaktır. Cildimize kullandığımız bazı ürünler süte geçerek bebeğimizi olumsuz etkileyebilir ya da meme başına kullanılan bazı ürünler bebeğin ağzına bulaşarak onda olumsuz etkilere neden olabilir. Bu nedenle ürün seçiminde de dikkatli olmak daha faydalıdır. Bazı markalar özellikle bu dönemde kullanılabilecek ürün grupları geliştirebiliyorlar. Eğer böyle bir markaya ulaşabilirseniz buradan alacağınız ürünler zaten sizin için güvenli olacaktır. Ancak bunun dışında kullanacağınız ürünlerde içeriklere dikkat etmek, özen göstermek faydalıdır. Bazı içeriklerin kullanılmasını önermiyoruz emzirme döneminde. Bunların en önemlisi retinol, salisilik asit ve hidrokinon gibi içerikler. Bu içeriklerin olduğu ürünleri emzirme döneminde asla tercih etmiyoruz. Bunun dışında formaldehit, alkol, koku içeren ürünler, yoğun kimyasal içeren ürünleri yine emzirme döneminde kullanmayı tercih etmiyoruz. Ciltte kuruma, hassasiyet artışı, zaman zaman sivilce problemleri emzirme döneminde yaşanabilecek cilt sorunları arasında. Burada seçtiğimiz içeriklerde mümkün olduğunca cilde hassas davranmak, hırpalamamak ve tahriş etmemek son derece faydalı olacaktır. Botoks, dolgu gibi diğer medikal estetik uygulamaları da emzirme döneminde yeterli veriye sahip olmadığımız için yapmayı tercih etmiyoruz. Bu tarz uygulamaları emzirme bittikten sonra yapmak daha güvenli olacaktır. Ayrıca bu dönemde kullanacağınız ürün içeriklerini doktorunuza danışarak seçebilirsiniz. Bu şekilde öneriler alabilirsiniz doktorunuzdan. Sizin için güvenli olması açısından. Hindistan cevizi yağı, badem yağı, zeytinyağı gibi içerikler bu dönemde daha güvenli kullanabileceğimiz içerikler olacaktır. Hamilelik ve emzirme dönemi bir kadının birçok fiziksel ve ruhsal değişimi yaşadığı bir dönem. Aslında cildinizde yaşadığınız bazı değişimler sizde endişeye neden olabilir. Ancak bunların birçoğu geçicidir ve bu sorunlar zaman içinde kendiliğinden düzelecektir. Emzirme döneminiz bittikten sonra eğer cildinizde hissettiğiniz bir problem varsa hala bu konuda da doktorunuzdan destek isteyebilirsiniz. Eğer sorular varsa lütfen videonun altına sorularınızı yazın. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.